Geldi ve oh be. <laughs> Çok güzel. Parıltılar mükemmel. Bir gün 14 saati var. Mavi sakal ejderin arkadaşlar. Çok iyi. Oh, çok rahatladım gerçekten arkadaşlar. Bu ejderi aldığımızda çok memnun oldum. Şimdi gelsin ayın ejderi. Arkadaşlar yumurtası çok güzel gerçekten. Mavi sakala yakışan bir yumurtası var. Haydi bakalım, let's go diyelim. Hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar ve efsanevi ejder mavi sakal ejder arkadaşlar çok güzel ya. Gerçekten mükemmel ejderlerden bir tanesini yakaladık. Bakalım şimdi büyük halinde görmek istiyoruz tabii ki. Mavi sakal ejderin hemen besle diyeceğim. Gel bakalım şöyle, hoydo. Çok iyi be, çok iyi. Ve birazdan büyüyecek. Let's go, let's go, let's go. Şu beslemeler çok güzel. İşte bu be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel mavi sakal böyle çok heybetli duruyor gerçekten. Çok güzel bir ejder.